Of ya açmıyor ya açmıyor. Alo Selim? Ya neredesin ya? Meraktan öldürdün beni. Ne? E neredesin şu anda?
Kusura bakma, böyle haber vermeden geldim.
Yok canım, önemli değil. Ondan önce o kadar kusura bakacağım şey var ki.
O zaman şimdi söyleyeceğim şeyden sonra daha da kusura bakacaksın.
Neymiş o? Selim ne oldu?
Ayrılmamız lazım Ayşegül. Biliyorum çok ani oldu. Ayşegül. Ayşegül iyi misin? İnan senden ayrılmak hiç istemiyorum. Seni çok seviyorum ama mecburum. Lütfen inan bana.
Hayır anlamıyorum Selim. Ya bir telefon geliyor ve hiçbir şey söylemeden çekip gidiyorsun. Sonra ertesi gün okula da gelmiyorsun. Ay seni arıyorum telefonun da kapalı. Şimdi gelmiş ayrılalım diyorsun. Hayır anlamıyorum. Anlamıyorum, anlamıyorum. Bana bir açıklama yapmak zorundasın.
Yapamam.
Ne demek yapamam?
Yapamam işte.
Doğru söyle. Bir başkası var değil mi?
Saçmalıyorsun Ayşegül.
Tuğçe mi yoksa?
Hayır tabii ki.
Kim peki?
Başka birisi yok Ayşegül.
O zaman ne var?
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Söyleyemem.
Söyleyeceksin.
Of, biraz sessizlik. Ansiklopedi ezberlemeye çalışıyoruz burada. Sessiz olun biraz. Aa!
Söyleyeceksin.
Söyleyemem.
O zaman ben de ayrılmıyorum.
Ne?
Yani sebebini söylemezsen benden ayrılamazsın.
Sebebini söylersem zaten kendiliğinden ayrılacaksın.
O zaman ayrılmamı istiyorsan sen de söylersin.
Tamam ama söz ver kimseye söylemeyeceksin.
Söz.
Bak sonra mahvolurum.
Söz verdim Selim.
Ayşegül.
Hı.
Babam.
Babana bir şey mi oldu?
Evet.
Ne oldu Selim?
Galiba iflas etti.
İflas mı etti?
Galiba.
Nasıl galiba?
Dün annem aradı ya.
Hı.
Eve haciz memurları gelmiş bazı eşyaları almak için. Babama bir türlü ulaşamadık. Annem çok fena oldu. Daha sonra gecenin bir yarısı babam annemi aradı. Beni merak etmeyin, sorarlarsa da görmediniz, nerede olduğumu bilmiyorsunuz dedi. Bugün annemi doktora götürdüm. Darmadağın olduk. Ne olacak bilmiyorum.
Ya bunu neden söylemedin?
Ne söyleyeceğimi bilmiyordum ki.
Doğru. Peki bunun bizim ayrılmamızla ne alakası var?
Tabii ki alakası var Ayşegül. Hangi kız babası iflas etmiş bir çocukla çıkmak ister ki? Hem de bizimki gibi bir zengin okulunda.
Ben.
Sen mi?
Hı hı. Ya bu nedenden dolayı senden ayrılacağımı nasıl düşünürsün? Ha, bazen beni Tuğçe ile karıştırıyorsun.
Yani sen şimdi benden ayrılmayacak mısın?
Hayır tabii ki. Tam tersi daha çok yanında olacağım. Bizim sevgimizin parayla pulla ne alakası var ki? Hem dur bakalım, belki her şey birkaç gün içinde çözülür. Baban ortaya çıkar. Bence bunu bu kadar kafana takmaya gerek yok.
Biliyor musun? Her geçen gün seni daha çok seviyorum.
O zaman hep böyle sevmeye devam et, tamam mı?
Tabii Fufu'yu seçerler. Siz beni bir kere bile maniküre götürdünüz mü?
Ay tamam Duman tamam.
Ne diyordum Selim'cim? Yarınki bilgi yarışması bizim için çok önemli. O yüzden çok iyi çalışmalıyız, anladın mı?
Aa, anladım.
Heh, tamam. O zaman sen şimdi git, senin yerine bir de Ceren gelsin, onunla da bir konuşalım. Bu arada sen ezberine kaldığın yerden devam ediyorsun. Tamam?
Tamam.
Hadi bakalım. Ya işte böyle. Selim ve Ceren'e ayrı ayrı moral ve motivasyon çalışması yaptırıyordum da. Sizden ne haber?
Hiç sorma, bu ikisi sayesinde ne moral kaldı ne motivasyon.
Hii, İnanmıyorum sana Duman. Biz ki kedimiz olmadan asla deyip 300 milyon YTL'lik reklam filmini geri çevirmişiz. Sen hala konuşuyorsun.
Ayrıca kabul et artık. Hata sende. Adam eğitimli kedi istemiş. Sense kafana göre hareket ettin çekimde.
Doğru. Bak bu sana bir ders olsun. Eğitim şart.
Hayır işte, eğitim değil, manikür şart. Ayşegül, son umudum sensin. Bu ikisinden bana hayır yok. Oysa senle ben Türkiye'nin en meşhur ikilisi olabiliriz. İyi düşün.
Hayır Dumancığım. Bence sen reklam yıldızı olma hayallerini unut. Hadi bakalım yukarı. Unut hayallerini. Hadi.
Hayır, hayır. Bedenimi oradan oraya götürebilirsin ama ruhumu asla.
Halloldu mu mesele?
Evet halloldu. Ceren gerçeklerle yüzleşince normal haline döndü.
Şunu bir de Duman yapabilse. Hala manikürü yok diye reklam yıldızı olamadığını zannediyor.
Tamam yaptırın bir denesin. <laughs>
Aslında haklısın. Bir görsün Hanya'yı, Konya'yı.
Ya bu arada Melda hala sana çok teşekkür ederim.
Hangi konuda?
Ansiklopedi ezberleme sihri için. Yani rüyamda görsem inanmazdım senin SDDK'nın kurallarına uymayacağını. Oysa sayende Tuğçe'yi yenip birinci olacağız. Ay sen bir tanesin.
Dur bakalım Ayşegül. Hele bir yarın olsun. Bir tane miyim, değil miyim görürsün.
Hı. Okuyun okuyun. Şimdi siz okuyun. Yarışmada biz okuyacağız. Ama canınızı okuyacağız. <laughs>
Orası hiç belli olmaz Tuğçe.
Nerede sizin o bana 1000 avroya fotoğraf satan kazıkçı arkadaşınız?
Bir kere o fotoğrafı zaten sen kendin almıştın.
Ne fotoğrafı Ayşegül?
Boş ver.
Dünden beri çok fazla şey kaçırdın Selim'cim. Gerçi sen geldiğinde de çok fazla şey kaçırıyorsun ama... Neyse ben şimdi bu konulara hiç girmeyeceğim. Nerede Ceren?
Girme zaten.
Ben paramı geri istiyorum. Ne oldu parama?
Kuru yemişle cips oldu canım. Ceren'e de gelince borcunu vermeye gitti.
Koç.
Efendim? Ama üzerimde hiç para yok ha.
Paraya gerek yok ki. Bu benim size hediyem. Bir de dünkü ukalalığım için özür olarak kabul edin.
Hatanı erken fark etmene sevindim. Ceren. Ya ben bu fotoğraf işinden pek anlamam ama bence devam et.
Gerçekten mi?
Ama 2000 avro asla. Benden en fazla 50 milyon tırtıklarsın ona göre.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.